Daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Ocean Survival oynuyoruz. Bugün sizlerle denizde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Bu oyun nasıl bir oyun? Şimdi beraber göreceğiz. Videoya başlamadan önce aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Slendrina videolarının devamı gelecek arkadaşlar. Yarın serilerine devam edeceğiz. Şimdi oyuna başladık. Hareketler bize gösteriyor. Sağa sola dön. Elimizde kancalı tabanca var. Can, sağlık, mutluluk, su falan var. Tamam, oyunu anladık. Salımız ne kadar küçük. Bunu genişletmemiz lazım. İleriki bölümlerde bunu genişletiriz arkadaşlar. Daha büyük yaparız. Oyunun mantığı şu an bence güzel. Ne diyor bize burada? Rope diyor, ip diyor. Bir tane bardak craftladık şu anda. Tekrar bir şey diyor. Bundan yaptık. Bu ne? Su şey herhalde ya. Su yapmak için. Şimdi sal bölümüne geçip ha buradan yapıyoruz sal genişletmek için. Güzel. Bunu alıyoruz. Bunu build yapmamız lazım. Bunu tamam, burayı yaptık şimdi. Oyun baya güzel ama beğendim. Empty Tin Can diyor. Bardak yapmamızı istiyor herhalde. Şu demirlerden herhalde yapılıyordu. Alalım. Bir tane de şuradan şu kutuyu alalım. Oyun güzel ama. Yiyeceğimiz sınırlı biraz. Yiyecek yok neredeyse. Şunu da tuttum mu? Şu demiri de alayım. Aa, patates geldi la. Tamam. Tekrar bir şey craftlamamızı istiyor. Bence bir tane daha bardak yapayım ya. Bardak lazım oluyor. Bir saniye. Dur. Bir tane daha bardak yapmam lazım. Yani bir tane değil de iki tane olsun. Şu yığıntıları da alayım. İşte demir var. Bu ne? Tahta. Bu ne? Çamura benziyor. Bundan ip yapılıyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ha bak şu yok, bu değildi ya. Şuydu ha. Şunu alalım yine. Oyunu bu arada açıklama kısmına yazacağım. Oradan indirebilirsiniz. Oyun baya güzel. Şimdi bardak yapacağım. Suyumuz 83.79. Şimdi ise bardağımızı craftlayalım şuradan. Neredeydi bardak? Ha, burada. Tam bardağımı yaptım. Ne diyor? Oraya gitmemizi istiyor. Niye? Ha, suyla dolduruyormuşuz. Tamam, zaten onu yapacaktım ki. Tamam, burada içme suyumuz hazırlanıyor. Biz ne yapacağız? Abi bizim yemek pişirme ocağı yapmamız lazım. Patates salt yiyemeyiz ki. Yani yeriz de fazla etki etmez yani, fazla doyurmaz.
Dur şurada hemen yapayım onu. Yapılır mı ki? Bu değil. Bu. Cooking ip lazım. Vallahi da yaptım. Onu herhalde buradan craftlıyoruz. Nere olabilir? Tam orasıdır. Koy. Gördüğünüz gibi bu da burada. Bu arada ip önemli ya sal genişletmek için de. Şundan bir dakika. Biz şey yapmadık ki. Bu ne mızrak? Yapalım. Belki lazım olur. Çünkü bildiğime göre genelde hayatta kalma oyunlarında köpek balığı saldırıyor. Bunda saldırır mı bilmem ama bence saldır. Lütfen arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum da yapın. Şimdi çok iyiyiz ya. Şunu da alalım. Bu arada karnemizi soracak olursanız eğer karnede teşekkür aldım arkadaşlar. Ortalama 70 ile. Çünkü ben o günü topluluğa sormuştum karneler nasıldı diye. Bu arada ben tabletten şey gözükmüyor topluluk. Ben şeyden görebiliyorum. Chrome'da masaüstü sitesi var ya, oradan bakıyorum. Tuttuk. Hop. Tamam. Şimdi ooo geberiyoruz. Yemek pişmedi mi ya? Daha var. O zaman biraz salt patates yiyeceğiz artık. Adam giyirdi. Su su. Su içmemiz de lazım. Oh, ver bir bardak çek. Ya şey, ben bunu o günü coğrafya dersindeydik işte. Ben merak ettim. Hocaya sordum. Dedim hocam bu hayatta kalma oyunlarında genelde şey oluyor. Alıyorlar suyu böyle kaynatıyorlar. Buharını içip işte buhar damlıyor damlıyor bardağa. Onu içiyorlar, öyle insanlara zarar veriyor mu? Deriz zarar veriyor. Sonuçta şey oluyor. Ne demişti? Demişti tuzu bardakta kalıyor, suyu gidiyor. Bize öyle demişti. Yani bana. Ben sorduğumda aha gece oldu la. Bir dakika. Ben yaptım ki kendime. Aha ben yapmıştım. Bunu al elime dedi. Niye? İşte hoca dedi ki öyle de zararlı oluyor. Çünkü sonuçta suyu gidiyor, tuzu kalıyor, yine zararlı. Yani bu oyun icabı böyle. Sakın gerçek hayatta yapmayın bunu. Yine sonuçta size zarar veriyor. T-Shark is coming. Köpek balığı geldi diyor. Nereye geliyor lan? Köpek balığı nerede? Arkadaşlar köpek balığı nerede? Aha geliyor lan, budur. Nereye geliyorsun aslanım? Nereye gidiyor lan?
Vay vay vay. Hı? Lan vursana, vur vur, tezgah gidiyor. Lan tezgah gidiyor. Lan. Abi az daha tezgah götüre ya. Mesela şu mızrağa basıyorum ya, bu her dakika yemek standına giriyor. O et vermiş lan bize. Çok mantıklı bu arada. Çünkü köpek balığı öldürüyordun, et vermiyordu bir ara. Çok güzel olmuş gerçekten. Şimdi ne kaldı? Ne yapacaktım ben? Şu sandığı alalım. Belki içinden bir şey çıkar. Bu oyunda para da var. Ne işe yarıyorsa. Aha para geldi la. 2 lira. Tamam, şu anda ne kaldı? Ay yemekler olmuş güzel. Bu eti atalım. Pişmiş. Ye gitsin. Uf, gördünüz mü? Pişmiş et her zaman size daha çok şey veriyor. Tabi pişmiş haliyle. Mesela patates 5 veriyordu. Şimdi 10, 11-12 veriyor. Pişince. Oyun öncesi ben mızrak yaptım. Zaten yapmam gerekiyormuş. Ben biraz önce yaptım. Suyu ver çek. Al bunu. Şimdi bizim salı genişletmemiz lazım. Ama birinci gün. Birinci günü başarıyla tamamladık. Bunu da al. O iki oksijen değil miydi ya? He, oksijendi. Abi şunları almam lazım. Tahta falan gitmesin, onlar önemli. Bunu da al. Şunu da al. Ver abi, bu oyunda her şey çok önemli. Lan gitti gitti, kil gitti kil. Heh, aldım. Şunu alalım. Bir şeyler craftlayalım ya. Bence bir şey halat yapalım. Biraz salımızı genişletek. Ship vay ne işe yarıyor la acaba? Sizce ne işe yarıyordur? Şu alttaki bir saniye göstereceğim. Şu. Bu ne ki? Güzel bir şeye benziyor. Bunu craftlayacağım. Çivi neyle yapılıyor? Aha dur yapak. Sen yapacağım, tamam, bekle orada. Hatta yapak ya. Abi ben şimdi bunu yaptım. Peki ne işimize yarayacak? Al. Abele yaptım. Bu ne? Ana. Çevrek böyle bir. Abi ne işimize yarıyor ki bu? Allah Allah. Yok olmuyor. Bir dakika, nasıl olacak ki bu? Acaba burayla mı birleşiyor? Yok, burayla da birleşmiyor. Allah Allah. Keşke yapmasaydık.
Şu kutular bir durmuyor ki biraz şey yapam. Sal genişletem ha. Neyse hadi genişletiyoruz. Kaç? Oo iyi iyi, baya genişletiriz buradan. Gel abicim şuraya. Şuradan gel. Of, fıstık gibi genişlettim şu an. Çok iyi. Mükemmel. Gel buraya. Devam ki. Hop. Aa bitti. <clears throat> Malzeme bitti ama baya genişlettim. Hani birinci bölüme göre süper bir gelişim yaptık şu anda. Al bunu. Bunu da al. Alsana. Yine sizi çok güzel videolar bekliyor arkadaşlar. Bir tane video var. Onu çekeceğim. Yani video programı yaptım. Bir sürü videom var. Bugün çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu oynadığım oyundan sonra 20 TL ile bir gün geçirdim bir video çekeceğim. <coughs> Bugün olmazsa yarın çekeceğim arkadaşlar. <coughs> Sesim gitti ya. Abi bir yerden zincir sesi geliyor ama nereden geliyor? Dayın geliyor daha zincir sesi. Şimdi biz bu shipway'ı nasıl kullanacağız? Shipway. Can Blue Raft. Nasıl yapılıyor bilmiyorum ki ben bunu. Ana bu ne la? Böyle mi yapılıyor? Ahu. Bu niye böyle yapılıyor? Ha, yaptım, ne oldu yani? Aa, bir dakika. Bu sal gibi. Bu bir işimize ne bir dakika bir şey oldu. Bastım. Oo. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bize burada neler vermiş? Doç. Bu ne? Ne yapalım? Çivi. Allah Allah. Hangisini yapak? Kürek, yelkenli. Kürek bölümü var. Halat yapalım biz bir. Şimdi köpekler avlıyor. Ne oluyor lan? Bir bakmam lazım dışarıya. O abi suyumuz çok kritik la. Hemen su içmem lazım bir dakika. Ya köpekler de başka bir köpek görmüş, onu havlıyorlar sabahtan beri. Ben de dedim ne oldu? Şimdi tekrar ısıtalım suyu. Oh susuz. Aa, bu sefer de açlıktan ölüyoruz lan. Bir dakika hemen yemek. Bu et bizi bayağı doyurur. Bakın şimdi et nerede? Pişmiş et. Pişmiş et nerede? Aldım ya. Et yok. Ana.
Biz pişmiş et almadık mı? Aldık. Allah Allah. Et nereye gitti acaba? Ha, ip yapacaktım en son, onu hatırladım, dur. Tamam, şimdi ipimizi yaptık. Bura ne işe yarıyor abi? Ben anlamadım burayı. Ha, bu sefer köpek balığı geliyor ha. Nerede köpek? Köpek gel. Gel küçük küçük balığı gel. Sen de bir durmadın ha. Ama en azından etini pişiririm. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Hadi yallah. Gün iki. Şimdi. Bu ne? Allah Allah. 4'e 25. 4. Burayı bana arkadaşlar bakıp söyleyebilir misiniz? Mesela yorumlara yazın. Ben buranın olduğunu bulamadım. Ben de bakacağım. Bura ne işe yarıyor? Bir türlü anlamadım çünkü. Ya sal gibi bir şey de. Bakın yer doldu, hemen bir şey geldi. Yavaş yavaş o zaman videoyu bitirelim. Bura ne işe yarıyor? Bunu bana yorumlarda söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu video bu kadardı. Gelecek bölümlerde görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.